Sevgili izleyiciler, bugün avın ikinci günü. Tavşan avının. İner inmez köpekler tavşan kaldırdı. Kaçırdılar. Bakıyoruz, bekliyoruz. Köpekler tavşanı oynağı buldu. Getirmeye çalışıyorlar. Bir atış oldu. Metin'le Feridun öbür tarafta yukarıdalar. Onlar da oradan salacak köpekleri. Ne olursa olsun buraya çıkacak dediler. Bekliyoruz. Bak geliyor tavşan, tamam.
Bir çift atıldı. Az önce bir tavşan yolca geldi. Suyun oradaydı. İçeri girdi. Köpekler peşine gitti. Şimdi yukarıda bir çift atış oldu. Vurulmuş olabilir. Çok da güzel geliyordu aşağıdan ama yola içeri girdi. Feridun, Feridun. Yok abi. Feridun, Feridun, Feridun. Bir de bir müzik çalıyor.
Onu da söyleyeyim.
Yok orada. Vallahi yok. Arabayla gidip bakalım.
Gidelim bakalım şunlara. Bu adamlar nereden çıktılar?
Çıkmadı adamlar orada.
Adamlar. Gel gidelim.
Sağda, sola gitti. Sola gitti abi. Sola gitti. Sola gitti abi. Ben gördüm.
Sen belli etti kendini ama orada. Sen gördün mü?
Ben karşıya gördüm onu ya.
Yok, karşıya sola saptı.
Ha, ileriden sola saptı.
Tabii ileriden ben çalıların arasından gördüm.
Evet sevgili izleyiciler. Gördüğünüz gibi avımız bereketli. <laughs> Fazla gösteremiyoruz kanlı revanlı diye. Şöyle koyalım. Ondan sonra diğer arkadaşlar gelmiş. Ceylan gibi değil mi? Diğer arkadaşlar gelmiş. Bir de onlarla tanışalım, görelim. Onları da gönderelim. Ondan sonra ava devam edeceğiz. Selam.
Bir fotoğraf çekilelim abi.
Bir fotoğraf çekilelim abi.
Çekeceğiz. Dur önce merhaba diyelim. Merhaba. Gel bir öpem be.
Zakir, çeksene bir çerçeve yaptıracağım.
Dur be, çekersiniz be. Ha.
Benim aşağıda odamda şey var. Oraya koyarım hatıra olarak bari.
Neyse bizim derneğe geliyor musunuz? Ben de Sefaköy Derneği'nden
Biz yönetici Sefaköy Derneği'nde.
Geliyorum ya. Neydi o bizim?
Ahmet mi Hüseyin mi?
Hüseyin, Ahmet Bayruşlar, Hüseyin var.
Ha. Sana da gel. Merhaba.
Şöyle çek bakayım.
Ne haber?
Ali Ekber'le biz yönetim kurulundayız.
Hoş geldiniz. Öyle mi?
Çek.
Tabii.
Bir resim çektirelim arkadaşlar. Ondan sonra biz gideceğiz öbür tarafa.
Kaçalım.
Geçelim karşıya.
Avı devam edelim. Gel bakalım.
Ha.
Gel, gel şöyle gel. Gel.
Kim var başka?
Avımıza.
Çek.
Yok. Ha.
Çirkin gözükmesin.
Evet sevgili izleyiciler, bugün avın ikinci günüydü ve ben gördüğünüz gibi benim av burada bitti. Çünkü hakkım bir tane tavşan. Bir tavşan vurduk. Şimdi arkadaşlara rastgele. Bakalım ne olacak. Biraz da onları takip edeceğiz. Bize tavşan vurdurdu bugün. İkinci tavşan da vuruldu. Yukarıda Feridunlar da, Metinler de vurdu. Seni de tebrik ederim. Köpekleri iyi yetiştirmişsin hacı.
Bu işin duayeni o zaten.
<laughs> Eyvallah.
Duayeni.
Sağ olasın. Rastgele Ali Birerdinç programı bugün Serhat şehri Edirne'de, Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde tavşan avı yapmak üzere buradaydık. Önce ben size dostları bir tek tek tanıtacağım. Ondan sonra neler oldu bir ona bakacağız. En sağ baştan bir sizi tanıyayım. Siz konuksunuz herhalde.
Levent Şahin, konuk.
Peki.
Yavuz Çelik.
Tahsin Özcan.
Uğur Koşan.
Oğuz Gökdere.
Ali Dereli.
Camcı Hakan.
Feridun Büyükavcı.
Tanıyorsunuz.
Metin Yılmaz.
Metin Yılmaz beni davet etti. Daha doğrusu bizi davet etti. Metin Yılmaz Uzunköprü Avcılık ve Atıcılık Derneği'nin ikinci başkanı. Benim de çok eski dostum ve kadim de arkadaşlarımdan biri, sağ olsun. Bizi buraya davet ettiler. Şimdi dostlar dün geldik. Hava sabahleyin, evvelsi gün geldik. Cuma akşamı buradaydık ama dün sabahleyin çıktığımızda hava bize müsait, hava müsait değildi havada. Çünkü sis vardı, görüntü olmadı. Başka bir meradaydık. Hemen Metin'den kısa bir bilgiler alalım bakalım. Bugün avımız nasıl oldu?
Merhaba Ali abi. Bugün 15 Kasım Pazar. Balaban Korusu'na geldik. Güzel de bir hava vardı. İlk avı Tahsin abimin köpekler kaçırdı. O da sana kısmetmiş. Sen vurdun. Sonra ikinci avı Feridun abiyle beraber Dombili kaçırdı. Onu da biz vurduk. Sonra bir Yavuz abi bir tavşan vurdu. Bugün 3 tavşanla günü kapadık. Limitleri aşmayalım dedik. Yoksa vursak vururduk.
Evet.
Bulsak bulurduk. Ama yeterli dedik. Kapadık. Bundan sonra domuz avına geçeceğiz. İnşallah hayırlı olur. İyi bir av geçiririz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sen söyle, bugün benden sonra sen de vardın piyasada.
Vallahi güzel bir avcılık oldu abi. Hani enstantaneler de çok güzeldi. Çok güzel. Herkese rastgele diyorum.
Eyvallah. Bu arada sevgili dostlar, İstanbul'dan gelen avcı arkadaşlar vardı. Sefaköy'den gelmişlerdi. Onlarla da karşılaştık. Onlarla da bir sohbetlerimiz oldu. O görüntüleri de izlediniz. Aynı tavşanın kaçtığı, onlara doğru kaçmıştı tavşan. Sevgili izleyiciler, şimdi bugünün esas kahramanı bu köpeklerin sahibi arkadaş var ya, inanılmaz bir adam. Demin de anlattım ya. Bir seni tanıyayım abi.
Tahsin Özcan. İyi, iyi köpek.
Tahsin, o tarafa doğru bak abi.
Tavşan avcılığı iyi köpek.
Önce köpek olacak.
Önce köpek olacak. Tüfek olmasın. Sopayla da olsa olur. Köpekler iyi olacak. Evet.
Tebrik ederim. Çok güzel. Çok güzeldi. Feridun yanımda.
Şimdi biz tavşanları vurduk da bugünün en ilginç olayları tavşanların hepsi çelik yelek giymişti.
Evet, atıyoruz atıyoruz yürüyor. Atıyoruz atıyoruz.
Aynen, aynen öyle.
İleride düşüyorlar.
Evet, önce Metin atıyor, hayvan düşüyor, ben atıyorum, bir daha düşüyor, tekrar kalkıyor, bir daha gidiyor. Nitekim o Sefaköylü arkadaşlar da aynı şey oldu. 4 el attıktan sonra tavşan alabildiler. Biz de öyle. 4 elden sonra tavşan aldık ama sonuçta aldık.
Evet, av güzel geçti.
Güzel, çok güzel geçti, çok güzel geçti.
Eyvallah. Peki sizi tanıyayım.
Hakan Eren, Uzunköprü Avcılar Kulübü'nden.
Nasıldı av?
Av harikaydı. Siz de bir harikaydınız Ali abi. Yine gelmenizi istiyoruz. Tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz avlarda.
Eyvallah. Eyvallah, sağ olasın. Uğur. Bu Uğur biraz bana bir yara açmak üzereydi ama.
Ali abi harika harika attığın tavşanı gerçekten mükemmel.
Aynı tavşana
O heyecanla ben de attım. Arada sana da galiba bir tane <laughs> değdirdik saçma.
hafif değdirdiler.
Neyse.
Hakan da bağırdı bu arada. Abi bana da geldi galiba.
Tamam Hakan, neyse iyi bir hatıra kalacak size herhalde.
Kameraman iz bırakmadı.
<laughs> Neyse ki.
Peki bir daha sefere sağlam atar.
Abi evet daha <laughs> evet.
Peki teşekkürler.
Abi bu ekiple bu güzel avı yapmak gayet keyifliydi. Ben her ne kadar göremesem de sizlerin vurdukları yeterliydi.
Eyvallah.
Metin abim de sayesinde sizlerin de önderliğinde güzel bir av oldu. Teşekkürler. Herkese rastgele.
Eyvallah. Bu arkadaşımız da bu iri yarı adam da. <laughs> Bunun adı da Ali Adaşım. Aynı zamanda da fotoğraf sanatçısı. Bugün bize kameramanlık da yaptık. O konuda da kendisine teşekkür ediyoruz. Aktüel kamera kullandı.
Ama biraz Feridun abiyi seyretmekten kamerayı açmayı unutmuşum. <laughs> Gerçekten öyle oldu.
Niye ya? Sen kamerayı açmadın ama görüntüler, ondan sonra görüntüler var.
Güzeldi ama ben o numara o anda kaçmam lazımdı. <laughs> Affet beni abi.
Eyvallah. Eyvallah, sağ olasın. Efendim şimdi başkana soruyoruz. Ne yapacağız başkan?
Şimdi burada köpekleri toparlıyoruz. Burada avı kapıyoruz.
Tamam.
Bundan sonra domuz avına geçeceğiz. Ekip aynı ekip. Daha birkaç arkadaş daha katılacaklar, eklenecekler.
Eklenecek.
Domuz avı yapacağız.
Peki. Hadi arkadaşlar teşekkür ediyorum. Rastgele. Hadi bakalım rastgele. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, tavşan avını yaptık. Başkan Metin dedi ki abi bir de şey yapalım. Bakarız domuza dedi, sazlık var burada. Hadi dedim bakalım. Şimdi domuz avı yapacağız. Ne bileyim, kısmet diyoruz. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra rastgele diyoruz. Hadi bismillah. Sevgili izleyiciler, sağ tarafımız saz. Sazın içinde domuz olduğunu söyledi ustalar. Bu sazın içinden çıkarılacak domuzlara böyle yayılırlarsa ya da bu tarafa çıkarlarsa en başta komutan, onun yanında arkadaş. Ben burada, benim solumda Feridun. Buradan çıkarken avımızı yapmaya çalışacağız. Sağ olsun Ali hayka yaptı bize arkadaşla birlikte ama domuz çıkmadı. Evet sevgili izleyiciler, gördünüz domuz avında bu kamışa baktık. Sağ olsun Ali bize hayka yaptı. Hatta Metin bile bir ara haykaya girdi başkan. Ama domuz çıkmadı. Herhalde mera değişmiş hayvanlar. Ama bizim amacımız demin de söyledim, ondan önce de söyledim. Uzunköprü'de dostlarla bir tavşan avı yapmak. Bunu da gayet dün bir şey yapamadık ama bugün gayet güzel yaptık. İzlediniz. Ben şimdi size Metin Başkan'ın bir süre önce yaptığı tavşan avından görüntüleri izleteyim. Ondan da keyif alacaksınız. Ondan sonra programı kapayacağım. Evet, gördünüz sevgili izleyiciler. Uzunköprü'de tavşan avı böyle. Başkan ve ekibi, yönetim kurulu, başkan yardımcısı hepsi tabanca gibi bu işi çok da iyi biliyorlar. Ama ben bu arada Metin'e çok teşekkür etmek istiyorum. Metin'cim, çok teşekkür ediyorum bize böyle bir organizasyonda davet ettiğin için.
Rica ederim Ali abiciğim. Her zaman beklerim. Dün de bir av yapmak isterdik ama dün havadan dolayı olmadı. Bugün onu telafi ettik.
<laughs>
Bugün güzel bir av oldu. Yabancılar gelmese daha da güzel olacaktı. Ama yeterli zaten. Limitlerle aynı şekilde 3 tabii yaptık.
Evet, zaten limitimizi yapmıştık.
3 tavşan vurduk. Yeterliydi. Görüntüler güzel. Avcılık güzeldi. Ortam güzel. Sizler güzelsiniz.
Eyvallah. Sizlerin güzelliğiniz.
Beraber olmak çok güzel.
Eyvallah.
Her zaman bekliyoruz Ali abi.
İnşallah. Bir de bu yaşlı kurta soralım. Ne diyeyim diyorsun?
Bugün işte domuz avı dengesiz oldu. Yok yani.
Olsun. Ama tavşanda?
Ya bizim işimiz tavşan. Domuzla pek şeyimiz fazla yok.
Benim diyor tavşanla domuzla işim yok diyor, tavşanla işim. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol peki.
Ali abicim bugünün en güzel vuruşu bence senden geldi. Tebrik ederim seni. Gerçekten.
Tesadüf, tesadüf.
<laughs> Yok abi, yok değil abi. <laughs> Harikaydın, tebrik ederim. Rastgele herkes abi.
Ali abicim, ev sahibi olarak öncelikli olarak sizlerin bir şeyler görmesi önemliydi. Ben 2 günlük süreçte pek bir şey göremedim. Fakat sizlerin görmesi, üstüne de vurması gayet güzeldi. Son olarak domuz avında da bir şey çıkmadı ama sizlerle birlikte vakit geçirmek güzel ve eğlenceliydi. Teşekkür ederiz.
Eyvallah, teşekkürler. Burada bir usta daha var.
Her şey için Ali abi çok teşekkür ederiz. Geldiniz, bizi memnun ettiniz. Sayın Başkan Yardımcımız Metin kardeşime de teşekkür ederim. Çok güzel bir av oldu.
En sol başta Feridun var.
Şimdi ben domuz avına geldim, avımı yaptım. Dün 250 kiloya yakın bir domuza tüfek attım. Ali şahittir.
Ben şahidim.
Evet ama bana dedi ki 4 numara saçmayla bu domuza tüfek atmak dedi cesaret ister dedi. Eğer dedi o kafasını çevirebilseydi sen dedi Ali abiye haberdin.
Benim konum olacaktı. Çizi verirdi yemin ediyorum. Peki Feridun geçmiş olsun. Ali sen söyle bakalım.
Abicim sizlerle tanışmak çok güzeldi gerçekten.
Yok ya.
Umarız <laughs> inşallah tekrar gelirsiniz. Bizi mesut edersiniz abi.
Ya sağ ol. Sağ ol. Mahcup ediyorsunuz oğlum bizi.
Ama seneye gerçekten bekleriz. Arthur biraz daha büyüsün.
<laughs> Sağ ol, Arthur'un büyüyecek.
Arthur'un hünerlerini göstereceğiz size abi.
Arthur. Öyle mi? Arthur söyle bak. Bir şey söyle oğlum.
Söyledi.
Söyledin mi? Arthur'cum. Arthur utangaç bir köpek. Onun için utandı. Efendim sevgili dostlar, görüyorsunuz işte bizim avımızın sonunda avın bitişi bile böyle gırgırla. Sevgili dostlar, Türkiye'nin her yerinde ve yurt dışında beni ve Yaban TV izleyen tüm dostlarımı sevgiyle kucaklıyorum. Gelecek Rastgele Ali Birerdinç programlarında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili dostlarım. Hoşça kalın. Teşekkürler arkadaşlar. Eyvallah.